Merhaba, ben Neslihan Saltaş. Nar Yayınları olarak Nar ailesinin değerli yazarlarıyla yeni Maarif modelini ve kitaplarımızın bu modele uygunluğunu konuşacağız. Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve velilerimize yol gösterici bilgiler paylaşmaya gayret edeceğiz. Söyleşimizi keyifle izlemenizi umuyoruz. Ahmet Efe Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Yeni Maarif modelimizle ilgili konuşmak istiyoruz bugün sizinle. Bu modelde öğrencilerin erdemli, ahlaklı, kendine güvenen, topluma karşı, milletine karşı iyi insan olmasına yönelik birçok beceri tanımlanmış. Bu becerilerde beceriler, eğilimler veya sosyal alanlar gibi çeşitli çerçeveler şeklinde ayrılmış. Örneğin beceriler çerçevesinde çıkarım yapma, gözlem yapma, şüphe duyma, gözlemden tahminler yürütme gibi bütünleşik beceriler ön plana çıkarılmış. Kitaplarınızda biz bu becerileri görebiliyor muyuz? Bu beceriler nasıl ele alınıyor?
Teşekkür ediyorum. Tabii bu eğitim modeli büyük bir sistem. İnşallah hayırlara da vesile olacaktır diye düşünüyorum. Biz kitaplarımızı yazarken çok fazla bunları düşünerek hareket ettiğimizi söyleyemem. Doğrusu biz kendi doğrularımıza göre, kendi duygu ve hislerimize göre bir takım çalışmalar yaptık, romanlar yazdık, hikayeler yazdık, şiirler yazdık çocuklarımız için ama elbette onların kendi vatanlarına, milletlerine, inançlarına, kendi kültür ve medeniyetlerine bağlılıklarına uygun bu değerleri onlara kazandıracak şeyler olsun diye bir çalışma yaptık. Dolayısıyla kitaplarımızda öyle bir ayrım da çok yapmak istemiyorum. Herhalde okuyanlar inşallah ondan faydalanacaklardır diye düşünüyorum.
Peki hocam, yine Maarif modelinde beceri alanları özel alanlar olarak ayrılmış. Biz sizin kitaplarınızda tarihi romanların büyük yer kapladığını görüyoruz ve yine sosyal bilimler alanında da tarihi doğru okumak, yine tarihle ilgili çıkarımlar yapmak, kronolojik olarak düşünebilme becerileri görüyoruz. Bu becerilerle ilgili bize neler söyleyebilirsiniz?
Evet, tabii tarih bizim geçmişimiz, biraz kökümüz. Elbette bütün milletler kendi köklerine bağlıdırlar ve onun üzerinde yeni binalar inşa edeceklerdir. Biz de tarihimizi ve onun değerlerini çocuklarımıza biraz daha yakından tanıtmak, sevdirmek ve hatta örnek olmalarını istiyoruz. Bu sebeple kahramanlar, bir takım tarihi kahramanlarımızın hikayelerini işte ya roman olarak ya bir hikaye kitabı olarak naklediyor. Ben tarihten kahramanlık hikayeleri yazdım. İşte Selçuklu Devleti'ni kuran Selçuk Bey'in hikayesini yazdım, romanını. Seri Derya'dan Uçan Kartal isimli bir kitabımız vardı. Burada Anadolu Selçuklularını kuran o büyük zatın hikayesi vardır.
Evet.
Bunun yanında Yunus Emre'yi, Köse Mihal'i hatta olumsuz örnek sayabileceğimiz bazı zatların da hikayelerini yazarak, romanlaştırarak çocuklarımıza bir iz, bir yol göstermeye çalıştık.
Hocam, bu kitaplarımızda karakterler tanımlıyorsunuz ve karakterleri güzelce anlatıyorsunuz. Bu karakterleri oluştururken erdemlilik, ahlaklılık, dürüstlük gibi konulara nasıl değiniyorsunuz?
Bu da tabii en önemli şey. Biz çocuklarımıza hem kendi vatanlarına, milletlerine bağlı fertler olarak yetişmesini istiyoruz. Hem de bir birey olarak şahsiyetli, ahlak sahibi, dürüst, düzgün bir insan olmasını talep ediyoruz. Gerek ailesine, gerekse toplumuna faydalı bir insan olarak yetişsin istiyoruz. Kendi çocuklarımız için de bunu düşünüyoruz. Diğer kardeşlerimizin çocukları için de, bütün milletimizin çocukları için. Bu değerleri, bu iyi ahlak duygusunu, bu samimiyeti ve fedakarlık hissini nasıl vereceğiz? Elbette ya nasihat ederek bir şekilde öğretmeye çalışacağız ya da kitaplarımızla, yazdığımız şiirlerle öğreteceğiz. Şimdi biz Yunus Emre'yi mesela yetiştirmiş bir milletiz. Yunus Emre nasıl bir insandır? Neler yapmıştır? Dilimize hizmeti nedir? Bir Müslüman olarak nasıl yaşamıştır? Yoksa Yunus Emre böyle bazılarının dediği gibi hümanist bir insan mıdır yani sadece? Yoksa bu değerleri çocuklarımıza öğretmek için bu tarihi kahramanları biraz daha onların hislerine, derununa girerek, iç dünyalarına girerek nakletmek istedik. Böyle epeyce kitaplarımız oldu.
Peki hocam, erdem, değer, eylem çerçevesi içerisinde ön plana çıkan bir kazanım var Maarif modelinde. Bu da huzurlu toplum, huzurlu aile yaşamı. Bununla ilgili kitaplarınızda örnekler var mıdır?
Zaten bütün yapmaya çalıştığımız bir noktada budur. Biz elbette huzurlu, gelişmiş, medeni bir toplum istiyoruz. Ve bunu sağlayacak olanlar da neticede bizim çocuklarımızdır. Dolayısıyla yazdığımız bütün masallarda, şiir kitaplarında da dahil, romanlarda bu beceriyi, bu ahlaki değerleri onlara sunmaya çalışıyoruz, örneklemeye çalışıyoruz. İşte Anadolu masalları anlattık, Beydeba masalları anlattık, Mevlana'dan hikayeler anlattık. Ben Uçurtmam Kuşlardan Güzel isimli bir hikaye kitabı yazmıştım. Burada hemen hemen çoğu benim kendi yaşadığım olaylardan yola çıkarak anlatılmış hikayelerdir. Ve bunlar da elbette hem benim tecrübelerim bir şekilde çocuklarımıza nakledilmiş oluyor, hem de onların nasıl davranmaları, neleri nasıl öğrenmeleri gerektiğine dair önemli ipuçları veriliyor diye düşünüyorum inşallah.
Hocam, kitaplarımızda arı, güzel, duru bir Türkçe kullanılmasının değerini nasıl görüyorsunuz?
Bunu da çok önemli buluyoruz çünkü insan kendi yaşadığı, mensubu olduğu milletin dilini bilmiyorsa nasıl yazacak? Doğrusu bu büyük paradoks olur. Biz tam kendi dilimizi en iyi şekilde öğreneceğiz. Yani Türkçe bilgisine dair bütün bilgileri öğreneceğiz ki ifadelerimizi güzelce, meramımızı güzelce ifade edebilelim, anlatalım. Dilin önemi çok büyük, cümle kuruluşları çok önemli, verilen mesajlar çok önemli, kelimelerin yerleştirilmesi, düzeni hele hele şiirde çok önemlidir. Biz çocuklar için şiir kitapları da yazdık. İşte kısa şiirler var, uzun şiirler var. Herhalde orada bir Türkçe sevgisi çocuklarımıza verilecektir diye düşünüyorum.
Peki hocam, Türkçe sevgisini en iyi şekilde verebilmek nasıl mümkün sizce?
Yani herhalde yine biz kitapları tavsiye edeceğiz çocuklarımıza. Görsel medyadan ziyade sosyal medyayla uğraşmaktansa belki çocuklarımızın kitaplara yönelmesini sağlamaya çalışacağız. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü dijital medyada öğrenim kolay olmuyor. Yani siz seyrediyorsunuz, hemen geçiyor ama bir kitabı elinize aldığınızda, okuduğunuzda oradaki cümleler sizin zihninize daha çok yerleşiyor, daha çok şey öğreniyorsunuz ve daha iyi hatırlıyorsunuz geçmişi. Dolayısıyla ben kitap okunmasını çocuklarımıza hususen iyi kitaplar okumalarını tavsiye ediyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim. Sağ olun.